Profesör Doktor Mehmet Zeki Aydın 1959 yılı Konya Çumra doğumludur. İlkokulu Çumra'da, ortaokul ve liseyi İzmir ve Manisa'da okudu. 1985'te Ankara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden mezun oldu. 1993'te Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Din Eğitim Anabilim Dalı'nda doktorasını tamamladı. Ankara'da öğretmen ve Milli Eğitim Bakanlığı'nda eğitim uzmanı olarak görev yaptı. 1994-2011 yılları arasında Cumhuriyet Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde çalıştı. 1998'de doçent ve 2004'te profesör oldu. Profesör Doktor Mehmet Zeki Aydın, Tunus, Belçika, Fransa ve Almanya'da araştırmalarda bulundu. Halen Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde öğretim üyesidir. Evli ve iki çocuk babası. Söze yar olmakta bugün Profesör Doktor Mehmet Zeki Aydın hocamız misafirimiz, Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesinden. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hocam, hani herkesin bir derdi var ama hepimizin ortak dertleri de var. Mesela bu dünya nereye gidiyor? Arada bir araya geldiğimizde dostlarla da konuşuruz. Bunun latifelerini de yaparız ama bugün bu konuyu etraf erbasıyla size sormak istiyoruz özellikle. Dünyamızda nasıl fikir akımları var? Nasıl bir dünyada yaşıyoruz? Nereye doğru gidiyoruz? Bunları şöyle bize bir izahat noktasında önümüze çerçeveler misiniz?
Hay hay inşallah. Dünya nereye gidiyor deyince dert dediniz ya, evet, dertli insan düşünüyor. Ben imamlık yaparken Hazreti Peygamber'in ilk vahiy alışını, Miraç kandilini falan, Kadir Gecesi'ni kutlarken şunu anlatıyordum. Hazreti Peygamber'in bir derdi vardı. Ve bu dert onu Nur Dağı'na, Hira mağarasına çıkarıyordu ve düşünüyordu bu insanların hali ne olacak? Nereye gidiyor? Buna ne gibi çözümler üretebiliriz diye. Şu anda da dünyanın her zaman olduğu gibi şimdi de düşünen insanlar var ve soruyorlar dünya nereye gidiyor? İnsanlık nereye gidiyor? Gerçekten bu soruyu gündeme taşıyan ve sorunun önemini artıran çok nedenler de var.
Belki bu soru her zaman geçerliliğini taşıyor. Her zaman bu sorunun cevaplandırılması gerekiyor. Ama bir yüzyıl öncesi günümüzde olduğu kadar bu sorunun cevabı önemli değildi. Çünkü o kadar hızlı değişim yaşıyoruz ki her alanda yaşıyoruz. Yani sadece teknoloji, fabrikalaşma, sanayileşme, efendim iletişimdeki, medyadaki gelişmeler yetmiyor.
Çok hızlı değişim her alanda.
Çok hızlı, her şey değişiyor. Yani o kadar değişiyor ki yani 3-5 yılda çok farklı bir şey çıkıyor. Özellikle de biz eğitimciler, öğrenciler görüyoruz. Ben yaklaşık 25 yıldır falan öğretmenlik yapıyorum. Önce işte ortaokulda, lisede görev yaptım. 17-18 yıldır da üniversitede görev yapıyorum. Her değişen, her gelen öğrenci farklı. Gerçekten farklı.
4 yıl ya da 5 yıl fakülteyi düşündüğümüzde o süreçte yeni bir...
Yani o süreçte yeni bir nesil her şey yenileniyor.
Evet.
Gerçekten yenileniyor. Biz de yenileniyoruz. Yani ve ben bunu anlatmak için şunu söylüyorum. Biz gençliğimizde bankanın olduğu sokaktan geçmezdik. Şimdi benim cebimde 2-3 tane kredi kartı var diyorum. Ya böyle bir ortama yaptık. Bununla ilgili bir çalışma da yaptırmak istedim ama şimdiye <laughs> kadar olmadı. İnşallah yine de yapılır.
İnşallah.
Şunu merak ediyordum ben. Dindar insanlarda nasıl değişiklikler var? Örneğin bir 10 yıl önce düğünlerimizi nasıl yapıyorduk, şimdi nasıl yapıyoruz? Efendim alışverişimizi nasıl yapıyorduk? Eğlencelerimiz nasıldı? Giyim kuşamımız nasıldı? Bütün bunları sorguladığımız zaman gerçekten büyük değişim var. Tabii sadece Müslümanlarda, dindarlarda değil, dünyanın her yerinde bu değişim var ve insanlar adeta ne yapacağını bilemiyorlar, takip edemiyorlar. İleriyi öngörenlerin de öngörülerin çoğu tutmuyor.
Değişim deyince hemen ürkmek mi lazım hocam? Onu bir sorayım baştan.
Yani ürkütücü <laughs> şeyler olmuyor değil ama ister ürkün, ister sevinin fark etmiyor.
Neticede değişiyor.
Neticede değişiyor. Bilinçli insan, iyi bir Müslüman dünyanın nereye gittiğinin farkına varacak ki ona göre davransın, ona göre strateji gelişsin. Tabiri caizse biz dindarlar, din eğitimcileri bir ruh tabibiyiz. İnsanların nefislerini, efendim ruhlarını eğitmekle görevliyiz. Dolayısıyla bunun içinde bunları bilmemiz gerekir. Yani hastalığı Önce teşhis edeceksiniz ki ona göre yapacaksınız.
Ona göre korkup korkmayacağınıza karar verin.
Yine eğitimde bir ilke var. Öğrenciye görelik ilkesi. Yani ne demek bu? Öğrenciyi tespit edeceksin, muhatabına göre hitap edeceksin. Bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da çok güzel zamanda belirtmiş. Kellimun nas ala kader ukulihim buyuruyor Efendimiz. Yani insanlara akıllarına göre konuşun. Yani onların psikolojik durumlarına göre, seviyelerine göre vesaireye göre.
Algılamalarına.
Onu daha sonra eğitimde öğrenciye görelik ilkesi şeklinde isimlendirmişiz. Ne demek? Öğrencinin psikolojisini, yaşını, cinsiyetini, ilgilerini, ihtiyaçlarını tespit edeceksiniz ki ona göre. Biz de bir din eğitimi yapıyorsak, bir insanlara ulaşmaya çalışıyorsak dünyanın nereye gittiğinden haberdar etmemiz lazım. Bırakın böyle eğitimci olarak, bir sorumluluk olarak tek başına yaşayacak bile olsak bir birey olarak bunu yine tespit etmemiz lazım ki geleceğe dönelik faaliyetler yapalım. Şimdi dünya nereye gidiyor dediğiniz zaman sağınıza solunuza baktığınız zaman baktığınıza göre de değişebilir.
Tabii. <laughs> Bakış açımıza göre.
Şimdi bunun somut örneğini şöyle görüyorduk. Bundan yaklaşık 10-15 yıl önce Almanya'ya gidiyorlardı bizim hocalarımız, bazı görevlilerimiz ve soruyorlardı Almanya'da ne var ne yok falan diye. Onlar da buradan gidiyorlar, 2-3 günlüğüne, 5 günlüğüne gidiyor ve arka arkasına konferans, sabah bir tarafta, öğlen bir tarafta bir vaaz konferans falan. Camiden camiye gidiyorlardı. Ne var ne yok? Ya Almanya'da müthiş şeyler var. Her taraf cami olmuş. <laughs> Orayı görünce öyle oluyor. Ama gidin köprü altına, orada da Türk insanını, Müslüman çocuklarını görüyorsunuz.
Oradaki insanlar.
Dolayısıyla dünyada da böyle nereye baktığınıza bağlı bir şey. Dünyada değerler eğitimiyle ilgili, gençlerin, insanların değerleriyle ilgili anketler yapılıyor. Ve bu anketlerde yani hangi değer ön plana çıkıyor bir gencin? Bunu sorduğumuz zaman ben böyle bir anket yapmak istedim ve bunun için İlahiyat Fakültesi öğrencilerinden oluşan küçük bir gruba bir deneme yapmak istedim. Baktım çocukların o kadar steril ortamda yaşıyorlar ki kötü bir şeyler akıllarına bile gelmiyor. Ama dünya bundan ibaret değildir. Ben bir tarafa gittiğim zaman turistik yerleri gezerim, ana caddeleri gezerim, okulları, efendim, ibadethaneleri gezerim, arka sokaklarda gezerim.
Hatta neler dönüyor.
Ta ki orada neler yaşanıyor.
Mesela hacca gittiğimde bile Mekke'nin, Medine'nin kenar mahallelerini de gezdim. Kenar mahallelerinde bizim buranın tabiriyle gecekondu diyebileceğimiz yerlere de gördüm. Böyle çok sosyokültürel seviyesi, ekonomik seviyesi yüksek olanlar mahallelerini gördüm. Oraların hepsini görmüş oldum ki bir yorum yapıyorum. Yine 3 ay Belçika'da kaldım ben. 97-98'de. Orada bu insanlar nereye gidiyor, nasıl yaşıyorlar, ne yiyorlar, ne içiyorlar onu merak ettim. Evlerine girmeye çalıştım, iş yerlerine, okullarına vesaire. Ki dünya nereye gidiyor bunu tespit edelim. Şimdi dünya nereye gidiyor diye bu kadar giriş yaptık. Hele bir başlayalım, dünya nereye gidiyor. Şimdi nereye gidiyor için bir geriye gidelim. Orta Çağ. Orta Çağ'da ne var? Dünyanın her yerinde, İslam dünyası da dahil, Batı'da da dahil, her alana din hakim.
Yani etkin rol dinde.
Evet, yani hayatın her şeyini belirleyen din. İslam dünyasında da böyle, Batı dünyasında da böyle. Batı'da özellikle din demek aynı zamanda din adamı demek. Yani ruhban sınıfı demek. Çünkü onlar Papa mesela hala ilham almaya, vahiy almaya devam ediyor. Ve din adına hükmetmeye sahip. İsterse dinden atar, isterse cezalandırır. Böyle din adamları hakimdi. İslam dünyasında da alimler hakimdi ama bu Batı dünyasındaki gibi değil. Din hakimdi gerçekten. Neye hakimdi? Kişinin kendi hayatına, efendim devlet hayatına, eğitime, hukuka, ticarete, her alana din hakimdi.
Nizamı onunla tesis ediyorlar.
Tesis ediyordu. Yani din son sözü söyleyen dindi. Fakat bu Batılılar, Avrupalılar, dindar, din adamları o kadar halka zulmettiler ki işte o orta çağdaki şeyleri biliyoruz. Cennette şeyler satmalar, parayla arsa satmalar, aforoz etmeler, engizisyon mahkemeleri vesaire vesaire.
Arsa.
İnsanlar dinden kurtulmak istedi. Fakat doğrudan kurtulamazlardı. Dolaylı olarak Rönesans'la beraber insanlar şeyden kurtulmak için önce sanatta kurtulmak istediler. Sanatın alanını dinden ayırdılar. Sonra bilimin alanını ayırdılar. Ve dediler ki tamam, Dine dokunmuyorlar. Dine karşı çıkmak zaten mümkün değil. Din hakim. Ama dediler ki ya dinin bir alanı var. Din şunları yapsın ama bilim en azından bunlardan farklı olsun. Çünkü o dönemde felsefede, dinde, bilimde aynı şeyleri söylüyordu. İslam dünyasında da böyleydi. İbn Sina hafızdır, tabiptir, filozoftur, İslam alimidir. Yani hepsi bir aradaydı. İşte bu dönemde dediler ki bunları ayıralım. Bilimin alanı farklı olsun. Bilimin yöntemi de deney ve gözleme dayalı olsun. Böyle farazi şeyler kafadan söylenmesin. İspatlı, deneyli, gözleme dayalı, akli şeyler olsun diye ayırdılar. Bu şekilde devam ederken, mücadele bir taraftan alttan alta devam ederken Fransız ihtilaliyle beraber laiklik ortaya çıktı. Laiklik nedir? Laiklik din adamı sınıfını, laik demek din adamı sınıfında olmayan demek. Yani ruhban olmayan demek. Hristiyanlığa göre insanlar ikiye ayrılır. Bir, ruhbanlar, bir de laikler.
Ruhbanlar.
Ruhbanlar ayin yöneten papazlar, ayin yönetmeyen rahip ve rahibeler. Laikler de dinsiz de olabilir, dindar da olabilir. Sadece din adamı olmayanlara laik denir.
Evet.
Şimdi mesela okullarda o zaman Avrupa'daki okulların tamamında, hastanelerde, her yerde din adamları hakimdi yönetici olarak. İlk defa laikler kendi adına okul açabilmek için devlet okulu diye bir şey çıktı. Bir kavram çıktı. Dediler ki tamam din kalsın ama biz devlet alanı olarak ayrı bir şey yapalım dediler ve laiklikle beraber Fransa'da özel okul diye bir şey çıktı. Devleti yönetmek ayrı çıktı. Tamam din kalsın ama dinin sahibi kiliseler olsun, o hiyerarşik yapı olsun ama devlet farklı olsun dediler ve böylece önce bilimde, sanatta, devlet yönetiminde, eğitimde derken hukukta vesaire böyle adım adım kademe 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 dinden ayırmaya başladılar.
Kademe kademe bütün alanlarda.
Bu esnada tabii şey çıktı, mesela Freud çıktı, Darwin çıktı, efendim Marx çıktı, Naziler çıktı vesaire çıktı. Bunlar da yeni şeyler oldu.
Yeni bir
Sanayileşme geldi, keşifler geldi. Dünyada böyle bir hareketlenme başladı. Şimdi Darwin ne yaptı? Darwin biyolog. Bu canlılar nasıl oluşur diye sordu ve onu cevaplandırmak üzere evrene baktı. Evrende ne var? Doğal selection dedi, doğal ayıklama var. Baktı ki büyük balık küçük balığı yutuyor. Efendim
güçlü olan hakim.
güçlü olan hakim zayıfı eziyor ama sonunda bir denge oluyor dedi. Ve bu sefer liberal görüş Amerika'da dedi ki madem biz bunu sosyal hayata da aktaralım.
Bu uygulama o zaman.
Bu uygulama bak evrende bir düzen oluyor. Güçlü olan ayakta kalıyor, öbürünü eziyor ama sonunda bir denge kalıyor. O onu, o onu yapıyor, bir denge oluyor. O zaman biz bunu sosyal hayata da aktaralım diye liberal görüş ortaya çıktı. Liberal görüş neydi? Önce din değil, önce birey dedi. Önce bireyin özgürlüğü, önce birey serbest olsun, istediği gibi hareket etsin demeye başladı. Bu liberal görüşün ekonomiye yansımasına da kapitalizm denildi. Kapitalizm nedir? Serbest rekabet ortamı, isteyen istediği gibi hareket edecek. Rekabet içinde sonunda güçlü olan ayakta kalacak ama en güzelini yapacak. Güçlü olmuyor, güçlü değilse
Elimine olacak.
elimine olacak, önemli değil. O şey sonunda bir düzen olur. Rekabet canlılık getiriyor. Evet, birileri eziliyor ama olsun, ezilse bile ezilmemek için bir canlı oluyor ve her canlanmada en iyisini aramaya sevk ediyor ve bu gelişme oluyor ve gerçekten de oldu. Bu başarı da gelince kapitalizm ve liberalizm devam etti. Bu arada Amerika'da bir başka akım daha çıktı, pragmatizm. Pragmatizm faydacılık diye tercüme ediliyor. Ne demek pragmatizm? Bir şeyin iyi, doğru, güzel olduğuna nasıl karar veririz? Pragmatistlere göre sonucuna bakarız ve faydasına bakarız. Eğer bir şeyin artıları eksilerinden fazlaysa o şey iyidir, doğrudur, güzeldir.
Tamam.
Yani faydasına bakarız. Eğer yaptığımız işin faydası zararından daha çoksa o şey iyidir, doğrudur, güzeldir, tartışılmaz. Sonucuna bakarız. Örnek verelim.
Türkiye nükleer santral yapalım mı, yapmayalım mı? Yapmayalım. Niye yapmayalım? Çünkü işte bir patlama olursa bilmem ne olur. Ne olur kardeşim diyor. Ne olur? İşte 1 milyon kişi olur. 1 milyon kişi zarar görecek diye biz 70 milyonu feda mı edelim? Öbür tarafta 69 milyon kişi bundan karlı çıkar. O zaman niye engelliyorsunuz ki?
Evet.
Ve kabaca bu. Mesela kapitalizm sistemde insanlara kısıtlama getirmeyelim. İsteyen istediğini okusun. Parayı veriyorsa istediği okulu okusun.
Bunun getirdiği düzene tabi olalım yani.
Tabii sınırlamayalım. Tıp fakültesini açalım okusun. Eğer başarılı olamazsa burnu sürter, vazgeçer. Ama sen onu yasaklarsan, bunu yasaklarsan olmaz. Serbest rekabet ortamı yapalım, herkes yapsın. Pragmatizm bu. Yani bir şeyin faydasına olan, faydası ve sonucu olan şey iyidir, güzeldir akımı geldi. Şimdi bu arada dine karşı olmak üzere bir de materyalizm yaygınlaştı o 1800'lerin sonlarında falan. Materyalizme göre de elle tutulur, gözle görülerin dışında hiçbir şey yoktur diye, bu çok katı bir dinsizlikti. Ve materyalizme göre elle tutulur, gözle görülenin dışında yoktur deyince her şeyi yok ediyorsunuz. Yani maneviyatı, dini vesairesini hiçbir yok ediyorsunuz. İnsanlar bir süre ondan da etkilendi. O da moda oldu. Amerika'da bunlar olurken peki dünyanın diğer yerinde ne oldu? Rusya'da da ona tepki olarak sosyalizm çıktı.
Kapitalizme.
Kapitalizme, liberalizme. Liberalizm ne diyordu? Önce birey.
Önce birey diyordu. Orada.
Devletten önce, toplumdan önce. Marksistler de, sosyalistler de diyor ki olur mu kardeşim?
Önce toplum.
Bu vicdansızlık. Yani sen büyük balığı küçük balığa yutturuyorsun, zengini fakire ezdiriyorsun. Nerede bunun merhameti, nerede acıması? Burada bu insanlık olmaz. Peki ne olacak? Hep beraber olacak. Anca beraber, kanca beraber her şeyi paylaşacağız.
Özel mülkiyet olmayacak. Birey önemli değil.
Özel mülkiyet işi sonradan çıktı. Yani bunun pratiğe almasını özel mülkiyeti yok edince bir tane sahip arandı. O da komünizm oldu. Devlet oldu ve ona da komünizm diyoruz. Şimdi sosyalistlere göre anca beraber kanca beraber olacak ya. Herkesin doğal gazı varsa herkesin evinde olacak.
Efendim kişi başına 3 kilo patates düşüyorsa 3 kişi olacak. Ama patatesin toplaması da ortak olacak. Diyelim ki pamuk toplanacak değil mi? O köydeki, o kasabadaki, o ilçedeki herkes, öğrencisi, öğretmeni, şuyu buyu, herkes gidecek orada pamuk toplayacak, patates toplayacak. Sonra ne kadar çıktı? Şu kadar dağıtacağız. Satarsak parasını bölüşeceğiz. Sosyalizm böyle bir şey. Ya önce toplum. Yani
Uygulamanın temeli toplum esasına bakıyor.
evet. Şimdi mülkiyetsizlik nereden çıktı? Peki kişi, kimse bir şeye sahip olmayacak. Anca beraber her şey ortak ya. O zaman bunun sahibi kim çıktı? Devlet oldu ve devletçi bir şey çıktı, komünist çıktı. Sosyalizmin belki şanssız tarafı aynı zamanda dinsizlikle beraber çıkınca sosyalizm aynı zamanda din düşmanlığı, ateizm gibi bir şey de oldu. Yani ateizm olmadan da aslında sosyalizm olabilirdi. Fakat olmadı. Aynı zamanda böyle birbiriyle
O zamanki akımlar birbirlerini desteklediler.
destek, öyle bir şey oldu. Bu sosyalist sistem böyle devam etti. Peki Avrupa'da da başka bir şey oldu. Daha önce hep din hakimdi ya. İslam dünyasında da Osmanlı İmparatorluğu'nun mesela en büyük devlet nedir? İslam en büyük şeyi. Ulus yok. Batı'da da öyle. Haçlı seferleri falan her şeyi din.
Din namına.
Bu sefer yavaş yavaş milliyetçilik akımları, ulusçuluk ortaya çıkmaya başladı. Onlar da dediler ki önce millet, önce devlet. Ve o sıralarda da hani coğrafi keşifler vesaireler, sanayileşmenin getirdiği refah var ya, o mal mülk bölüşümü kim alacak? O zaman herkes kendisi alsın. Almanların olsun, Fransızlar olsun, milletine göre alsın.
Herkes milletine göre.
Önce millet, milletin teşkilatlanmış halde devlet, o zaman devlet dedi, faşizm çıktı.
Evet.
Önce devlet denildi.
Yani benim devletim.
Evet, benim devletim, benim şeyim. Bunun bir sebebi de Freud. Freud'e göre insanlar kötüdür. Dolayısıyla iyileştirilmesi için baskı altına yapmamız lazım. İyi insanları seçmemiz lazım. İyi insanlar kimlerdir? Herhalde benim milletimdir, benim ırkımdır. O da ırkçılığı geliştirdi.
O zaman hastalar, yaşlılar, sakatlar vesaire bunları da elimine etmek lazım.
Tabii gibi.
Evet, tabii.
Bunun üzerine bunlar bir araya geldi ve Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'na sebep oldu. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı dünyada şok yaptı. Niye şok yaptı? Çünkü büyük bir kıyım, büyük ölümler, büyük kıtlıklar, yokluklar, kan, zulüm, reva.
İnsanı, Batı insanını şaşkına çevirdi. Birinci, İkinci Dünya Savaşı'nda milyonlar öldü. Hatta şunu söylüyorlar. Bilinen insanlık tarihinde bilinen tüm savaşlardaki ölenlerden daha fazla insan öldü Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nda.
Büyük katliamlar yani.
Büyük katliamlar. Diyelim ki savaş olmuş. Kaç kişi? 50 kişi ölmüş, 100 kişi ölmüş. Hadi çok büyük savaş olmuş, 10.000 kişi ölmüş. Alt alta getirin dünya bilinenlerini, çok fazla. Ama Birinci ve İkinci Dünya milyonlar bir anda ölünce kıtlık, zam, zulüm vesaire insanlar şoka girdi ve sorgulamaya başladı. Biz ne yapıyoruz?
Burada bir virgül koyalım hocam.
Öyle mi?
<laughs> Ne yaptıklarını birlikte dünya tarihinde bu kısa seyrimiz.
Evet. Birinci Dünya Savaşı'na geldik.
Evet.
Burada bir ara verelim. Büyük savaş.
Evet, bir ara verelim. Devam edeceğiz inşallah hocam. Dünya nereye gidiyor, gidişat nereye, nereden geldiğimiz çok tatlı bir özet oldu. İnşallah aradan sonra buluşalım efendim.